Hadi baba.
Evet, şuradan şöyle yapalım. Bu da küçük bir e, açıklaması, kısa bir açıklama gibi düşünün. Şöyle yapalım. Bu da biraz daha e, mesela şöyle olsun, kalın olsun. Evet. İşte bu şekilde veya da biraz daha koyusunu yapalım. Biraz daha koyu olsun. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha koyulaştıralım biz bunu. Şu şekilde, evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, işte bu şekilde ayarladık. Tıklayalım bakalım nasıl bir görüntü olacak. Hani yukarıya da yazabilirsiniz, aşağıya da yazabilirsiniz. Ama benim e, size tavsiyem şu şekilde: farklı bir sayfada açın videoları. Hani yani arayan kişi farklı bir sayfada arasın.
Hadi baba.
O şekilde olsun. Evet, gördüğünüz gibi biraz kayma yaptığı için ee,
Hadi baba.
evet.
Sok içeri. Kapa bagajı. Al çocuğu, al çocuğu. Sok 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 sok. Kapa kapıyı. Kapıyı kapa. Söyle lafını.
İçi yayla gibi ikinci el satılık.
Hayda.
Peki ya siz aracınızı nasıl satıyorsunuz?
Hadi.
Evet, gördüğünüz gibi ee, buna da bir yorum şeyi ekleyebiliriz mesela. Şöyle yapalım. Yorum yaz butonu ekleyelim burada.